Herkese selam arkadaşlar, ben Duduhann Yandran. Bugün sizlerle birlikte, yanımda Kafkas'la birlikte Obby But You Are on a Bike'a devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, evet bugün Kafkas,
Evet. Ve bana bir şey çıktı. Double jump çıktı.
evet bugün arkadaşlar Kafkas'la birlikte bu oyunu çekiyoruz. Ee, buradan bak gördüğünüz gibi ben bir sürü topladım.
Bas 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 bas. Koş.
Bak iki x trophy var, bir skip, hatta şunu alalım. Bir spin var.
Hadi hadi duramaz. Tren gidiyor.
on beş dakika uçma var. Double jump on beş dakika var. iki tane skip var. Tamam, bunları yapacağız şimdi. beş yüz kere zıpla diye bir görev varmış bu arada. Ben hemen yapacağım arkadaşlar. Bu videonun amacı bana motosiklet çıkması. Arkadaşlar gördüğünüz gibi spinden bana motosikletin üstüne tik işareti var. Yani bana arkadaşlar bir tane motosiklet çıktı. Ve memnunum. Çünkü beleşe aldım. Bazıları üç yüz doksan dokuz Robux alıyor ve gerçekten hızlı gidiyor. Bazıları diyecek şimdi abi işte bir fark yok, sadece görünüş. Hayır. Hızlı gidiyor abi. Bak gördüğünüz gibi Kafkas çok kolay bir şekilde geçtim hızlı gittiği için ama düştüm.
Aha.
Evet bugün hatırlayacaksınız en son yüzde yetmiş birde kalmıştık. Şimdi şimdi abi bunu tamamlayacağız da abi az önce çok kötü düştüm ya. Dur abi. Arkadaşlar motosiklet ama artık ya baksana abi. Yani anladınız siz. Çok hızlı olduğu için kontrol edemiyorum.
Bismillah bir şey çıkacak inşallah. Motor motor mu? Ah be. Motor çıkıyordu.
Oh! Kanka <laughs> ben arkadaşlar hemen böyle bir şey almayı da yapacağım çünkü olmayacak abi.
Tekrar.
Bugün items'e bakın bir tane şey geldi.
Abi hayır. Hayır. Abi.
Şimdi
Biz altı tane geçme şeyim var artık.
şu arkadaşlar e, şimdi no ads'ı göstereceğim ama onu göstermeden önce bir şey söyleyeyim. No pop-up ads reklamları e, Türkçe çevirisi re açılır reklam yok. Yani re bize reklam göstermeyecek. Mesela hani üstte böyle çekiyor ya, çıkıyor ya, motosiklet almak ister misiniz mesela? İşte mesela o reklamı kapatıyormuş ama bana çok boş geldi bu. Yani inşallah böyle bir şey yoktur çünkü çok boş geldi abi bana. Değil mi Kafkas, sen çok boş değil mi?
Evet.
Abi Kafkas sen cevap ver.
Abi gidersin iki dakika e, kapatırsın yani.
Değil mi abi? Ya da hiç umursamazsın. Yani ben, bana çok boş geldi. Ayşe Türkçe çevirisi açılır reklam yok. Büyük ihtimal Türkçe çevirisi gibi olacak ama bence çok kötü yapmışlar bunu. doksan dokuz Robux'u niye vereyim ben buna? Hemen hatta göstereyim arkadaşlar, doksan dokuz Robux gördüğünüz gibi. Bence çok gereksiz ya.
Aa, ben buraya geçeceğim ya.
Abi!
Ben buraya geçeceğim.
Ben de geçtim. <laughs> Zor. Zor değil de uğraştırıyor. Bir de benim motosiklet var. Evet. Bu arada tam bitireceğim anda şu iki x tropisi kullanacağım. Ama bana iki x kupa versin. Bu arada spin'i birazdan çevireceğim de.
Ah, motosiklet.
Kanka benim on dört dakikalık şeyim var.
Arkadaşlar böyle bu arada hem Kafkas'la birlikte hem de ya da Kafkas'la birlikte sesli böyle şey yapmamı istiyorsanız abone olup like atın. Zaten altmış üç abone oldu valla. Çok hızlı gelişiyoruz. Bir de sonra şu Kamil
Yani benden, benden sonra başladı. Benden daha çok abonesi var. yirmi abone fazla.
o abartma oğlum, yirmi değil on, on dört falan. Neyse. <laughs> Arkadaşlar zaten bu arada ben Kafkas'ı önerilen kanallara koydum. Lütfen abi bana olurken aşağıdan bir Kafkas'a da bir abone olun yani. Zor değil.
Evet. Bakın video ya da facecam video gelecek.
Kanka çünkü a, a, kanka diyorum. <laughs> Arkadaşlar çünkü o da uğraşıyor yani. O da bir çocuk. Bu arada hemen şu item sarışını kullanalım.
Bunlar neden iki? Oğlum bunlar neden iki? <laughs> Gelsene gel gel.
Hop bakalım.
Gel gel bir şey göstereceğim. Gelsene bunlar neden iki?
Ey.
Gel gel. Bunlar neden iki?
<laughs> Ne? War sekiz mi gelmiş?
Abi biraz yanlış oldu.
Oo, World sekiz gelmiş bu arada.
Evet geçiyor.
Ben World sekiz deneyeceğim video dışı. Şimdi arkadaşlar en son biz World üçte kalmıştık.
Neyse.
Kanka hadi gel World üçe girelim. En son World üçte kalmıştık. Aa bu arada yarış var diyor. Kanka hadi gel. Şu World.
Hayır yarış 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 gel yarış.
Ben ka- kapattım onu. Gel World üç. Birazdan gireceğim ama.
Bu Eee bu boostum ya boostum var ya giremiyorum. Boost var ya bende giremiyorum.
He.
on dört dakikalık şey var ya giremiyorum.
Tamam. Bu arada abi biz World üçte miyiz?
Biz bitirmiştik.
Evet. He dur ben şunu hemen resetleyeyim arkadaşlar bir dakika. Hop. Tamam. Kanka burada mısın? Ka kanka sen niye yoksun?
Hayır ben bu dörde geçtim. Bir dakika dur dur. Dur bekle dur dur.
Tamam dur. O sırada biz de bir spin çevirelim arkadaşlar.
Ben yanlışlıkla uçtum.
Ben de, biz de bir spin çevirelim.
Bir dakika bir dakika ben board üçe geliyorum bekleyin.
Bakalım ne çıkacak.
Ben yanlışlıkla şey yaptım.
Yok artık. Heh tamam. Neon Point çıktı. Çok boş bir şey çıktı. Bakayım.
Bir dakika bir dakika kanka beklesene.
Ha, abi işlemiyor ki.
Restart yapıyorum.
Tamam kanka ben çağrı kaçıyorum zaten. Şuradan hemen. Oha dur. Ne? Abi bu videoda ben üç tane spin atacağım arkadaşlar. <laughs> Dur inşallah bir şey gelir. Şimdi ilk açışımdan bakalım bir şey çıkacak mı? Yani flying bike çıkacak. Hadi. Ya. Tamam tamam.
Hmm.
Arkadaşlar şükredelim şükredelim.
Evet.
Sakin. Bu da iyidir.
Bu nasıl bir? Bunu kaldı.
Hadi hadi. Abi biraz daha sağa ya. Bak adam flying bike çıkmış hadi ya. Hadi bize de bir tane hadi.
Gel. Ben gidiyorum hadi.
Verdi! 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 Hayır!
Kanka videodan izlersin. Videodan izlersin. Flying Pie'ın bir santim ilerisinde kaldı. Şaka gibi ama öyle. Arkadaşlar şimdi hemen özel güçlerimizi kullanalım.
Ya bu araba
Şimdi uçmayı siz zaten biliyorsunuz. Uçmayı zaten gösterdim diğer videomda. O yüzden double jump'ı göstereceğim size. Ee, hemen double jump bir takalım. He dur almadık dur. Sezon pass'ten almadık. Tamam, double jump'ı aldım. Bak taktım. Bakalım nasılmış abi. Şimdi double jump atabilir miyim? Bakalım. Atıyorum dur atıyorum atıyorum harbi atıyorum. Bizde bende boost olduğu için arkadaşlar ben giremiyorum ona. Bu arada double jump atıyorum.
ben de
Bakalım. Bu arada harbi bu arada uçmadan daha güzel abi.
Oha ben uçtum.
Hiç beklemeden direkt atabiliyoruz ya. Bu arada ben bayağı beğendim. Bununla kolay geçeriz. Ah, yapamadım.
Ben uçtum.
Bu arada Neon Point dedi de motosiklette gözükmüyor ya. Bu arada gördüğünüz gibi ben bu arada double jump'ı bayağı bir beğendim. Bence uçmadan daha kullanışlı. Uçmadan çünkü bekliyoruz.
Aynen her dakika kullanabiliyorum.
Değil mi yani? Bu arada güzelmiş. Tamam.
Ben sen kaçtasın? Beni geçtin mi?
Baksana abi. Ben seni geçtim geçtim. Gördüm az önce sen attın.
Ben orada seni bek bekleyeyim derken gittim ya.
Değil mi? O, oydun galiba. Daha dur. Bakayım sen.
Evet, yukarıda bekliyorum.
Evet. İki stage önümde arkamdasın bu arada. Çok bir fark yok. Kanka ben video çekiyorum ya.
Uçuyorum, uçuyorum.
Beklemeyeceğim.
<laughs> Ya hayır ya. Tam sana, senin tam arkandaydım.
Şundan hemen geçelim. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi bence double jump ben bayağı beğendim. <laughs> Yok. Hadi üç, üçlü jump çıkıyor hadi.
Evet. Bayağı ben.
<laughs> Bu arada sezon sezon pass bayağı iyi olmuş. Ee, buradan böyle Robux şeyleri alabiliyoruz ücretsiz bir şekilde.
Aa, kanka çok çok önümdesin ya.
Bence bayağı bir güzel yapmış.
iki üç stage önümde.
Sıkıntı yok. Şimdi.
Hoppa.
Şimdi arkadaşlar hemen bu arada yirmi bir tane skip stage'im var. Bunları nasıl kullanacağım hiçbir fikrim yok ya.
Kanka her, her, her stage'de kullandım bir tane.
Yok. Oh! Oh! Abi bak görüyorsunuz mu? Double jump aşırı iyi. Bu ne? Kanka senin bana yetişebilme oranı yüzde bir nokta bir.
Evet ve ben
<laughs> Bu ne abi?
kanka bende de double jump var. Ben uçuyorum.
Kanka ileride onu çok güzel kullanacağım.
Ben uçuyorum.
Arkadaşlar bu arada harbi çok güzel yapmışlar. Ben bundan önce bir tane video çektim. Onda bir tane teleport gun diye bir şey gösterdim. Şimdi arkadaşlar onu ben size anlatacağım. Ee, her şeyin en iyisi abi bak. Flying Bike'a geçin. Ee,
Duhan izler misin?
Abi bak, Flying Bike'ı geçin. Flying Bike'ı geçin. Motosikleti de geçin. Her şeyin en iyisi abi bak. Tabanca alıyorsunuz abi. Ee, vurduğunuz yere direkt ee, vurduğunuz yere direkt ışınlanıyorsunuz. Yani bu şekilde çok kolay stage'leri geçiyorsunuz. Yani
Ee, ben o zaman ben sona kadar e, gider ışı, atabiliyorsam ışını sona atarım, geçerim bedava.
hayır öyle değil. Tabii sınırı var, o kadar değil. Ama arkadaşlar çok O P. Bunu ee, bir videosunu gösteririm çünkü bakın sezon pass'te ileride bir tane daha teleport gun var.
Bir yakındaysan, bir yakındaysan.
Bunun da videosu gelecek. Bu arada bu seriyi harbi sevdiniz sanırım. Çünkü izlenmelere göre like'lar fazla.
Evet.
O yüzden ben de o seriyi çekiyorum. Motosiklet bu arada etkisini gösteriyor mu? Ee, gösteriyor, gösteriyor. Aslında gösteriyor. Ama abi bilmiyorum. Aa bu arada benim ne double jump gitti mi benim? E, yo az önce ne atamadım o zaman? Tamam güzel. Ay, bu arada double jump harbi güzelmiş. Baksana abi beni hay, ölümden kurtardı. Çok iyi.
Oha! Oğlum lazerin ortası, bisikletin ortası lazere değmedi. Tam değerken double jump kullandım. Teker değdi ama ben değmedim. Baksana oğlum.
Arkadaşlar bu arada kankası bak sen de şahitsin.
Lazerin
Bundan sonra hiç ölmeyeceğim. İzle abi bak. Kesinlikle ölmeyeceğim.
Ben göremem ki.
Öl evet.
Ben göremem ki.
Ölmeyeceğim ya. <laughs> Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Sakin.
Oğlum sen altmıştasın, ben, ben göremem ki.
Ölmeyeceğim ya. <laughs> Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Sakin.
Oğlum sen altmıştasın, ben kırk dokuzda falan.
Evet bak bundan sonra ölmeyeceğim. Tamam. Öncekini saymıyoruz. Öncekini saymıyoruz. Bundan sonra ölmeyeceğim abi.
He he inandık inandık.
Bak gördünüz mü?
He he.
Ya ya hayır ya. Ya ağlıyorum.
Oha oğlum kanka aşağı aşağı düştüm.
Tamam soldan gideceğiz illa.
Hani aşağı düşüyor ya, aşağı düşerken üç kere double jump bastım. Kur-, kurtuldum.
Abi. Ve bitti. Arkadaşlar dünya bitti ve bir kupa mı verdi?
Ben uçuyorum.
Ya. O zaman arkadaşlar iki x Tropis yalanmış.
Ee, ee, ben aşağı kanka ben her
Uydurulmuşlar. Şimdi ben arkadaşlar şu reklam yoku bir kullanmak istiyorum. Bakalım e, gerçekten veriyor mu reklam yok? Bakalım, bakacağız şimdi.
Ee, dur bekle dur, ben sana gelmedim.
Ve evet abi.
Bekle dur başlatma.
E, arkadaşlar işlevini görüyor gerçekten. Bakın her düştüğümden hep hatırlıyorsunuz hep reklam çıkıyordu ama artık hiç gördüğünüz gibi reklam derdimiz yok. Yani bu bence çok saçma yani, alınmaz.
Kanka kanka benim olayı anlatsana. Az önce benim yaşadığım olayı anlatsana.
Yani gerek yok abi.
Allah aşkına.
Gerek yok. Tamam, anladım. Hani gördüğünüz gibi hiç reklam çıkmıyor. Bence gereksiz bir çar yani. Bunu alacağınıza başka bir şey alabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum.
Oo.
Az önce Kafkas <laughs> hayatının lagını yaşadı sanırım. <laughs> Yani
O bir altı dakika e, har- haritanın dışına uçtum. Öyle vurdu ki bana. Yani e, oyuncu hatasını, yani neyse, anladınız siz.
neyse arkadaşlar, hadi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.